Aman çok sıkıldım, bir haberlere bakayım ya. Allah düşüyordum. Şöyle bir bakayım. Bakalım. Kumanda, kumandayı tutamıyorum. Heh. Heh. Geç bunu, bu bir şey değil. Geç. Geç. Bir dakika bir dakika. O ne? Bugün sa- saat akşam sekizde havai fişek gösterisi var. E çok iyi lan, ben buna giderim. Hemen buna hazırlanmalıyım ve akşam saat sekiz olur. Oh, haber konuşuyor. Evet sayın seyirciler. Ee, şu an sabah saat, yani ne sabahı, akşam saat sekiz olmuştur. Gösterimiz bir on dakika sonra başlayacaktır. On, ta sabaha kadar bekliyorum, sonunda oldu. Neyse şu kumandayı koyayım. Hemen ben buraya gidiyorum. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Koş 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 koş. Lan havai fişek gösterisi var. Var tabi var. Abi sen arkaya geçer misin ya? Ben göremiyorum. Tamam. Geçiyorum. Benim en kısa benim boyum var. O yüzden ben öne geçeceğim. Geç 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 geç. Hemen şöyle bakalım. Bakalım. Oo. Evet sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi havai fişek gösterimiz var. İlk önce ben şuraya bir kapağını açayım. Hazırsanız çok bir görsel şölene hazır mısınız? Şöyle hemen açalım. Şöyle açalım sabah olmadan hemen yapacağız. Bir dakika. Havai fişeklerimizi düzeltiyoruz. Şöyle. Arkadaşlar. Evet açtım arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım gidiyoruz. Şeyi çalıştırmaya. Hazırsanız başlıyorum. Başlayın başlayın. Bir, iki, üç. Şurayı kapatalım hemen. Hop. Hop. Ve oha oha çok iyi gidiyor ve ooo çok güzeller ve acayip iyiydi. Evet, gösteri de burada sona erdi. E, herkes geldiği için çok teşekkür ederiz. Ve o sırada sabah olur. Lan ne ara sabah oldu? Evet, hadi bakalım evlerinize gidebilirsiniz. Ee, yarın yarın da gelecek, merak etmeyin. Hadi bye bye.